Herkese iyi günler dilerim öncelikle. <laughs> Yeni bir videoda yine ben ve yine izlenmeyecek ama her neyse. beş dakikam var, o yüzden çabuk olacağım. Arkadaki speed paint'in ya da her ne deniyorsa işte eskizini kağıda yaptıktan sonra taradım telefondan. O şekilde yapıldı. Ee, şeyden bahsetmek istiyorum. Yeni çıkan Superman filmi hakkında. Film e, aşırı iyi değildi ama açıkçası gayet güzeldi yani. Zaten bir filmin aşırı iyi olması benim gözümde neredeyse imkansız yani. Şu ana kadar çok nadirdir aşırı iyi izlediğim filmler. Ama şöyle diyebilirim ki en iyi Superman filmi benim gözümde buydu. Gayet de tatlı bir filmdi. Yani yönetmen benim beklentimi vermiş açıkçası. Yani Superman filminden beklediğim her şeyi gördüm bu filmde. Ee, biraz daha ilerisinden bahsetmem gerekirse, yani Superman filminin ilerisinden, D C evreninin gidişatından bahsetmem gerekirse, ya öncelikle izlediğim bir iki kanalda Bizarro'nun falan geleceğini söyleyen bir adam vardı. Ya öyle bir duyum aldım da böyle bir şey benim gözümde bir tık imkansız. Çünkü Bizarro gelecek olsaydı o, e, nasıl desem, o süreç babında Jason Todd'un da olması gerekirdi. Ancak bu zamansal olarak imkansız. Çünkü farkındaysak e, filmde Superman'in birinci yılından sonrasını görüyoruz. Ki bu da daha çok genç olduğu anlamına geliyor. Ancak e, Bizarro dediğim gibi Jason Todd zamanında, Jason Todd da Batman'in ikinci oğlu. Yani bu biraz imkansız, anlatabiliyor muyum yani? Çünkü bunlar daha genç. Abi daha Batman gidecek, Dick'i evlat edinecek, sonra Jason falan. Ya bunlar için gerçek hayatta neredeyse bir on yıl geçmesi gerekiyor yani bizim bunları görebilmemiz için. Çünkü şeyden örnek vermem gerekirse, Marvel'dan örnek vermem gerekirse abi Spider-Man veya Tony Stark'ın çocuğu. Ya Tony Stark'ın kızı daha kaç yaşında? Tony Stark Iron Man bir filminden bu yana ya neredeyse bir on beş yıl falan geçmiştir diye düşünüyorum. Şu an tam hesaplayamıyorum ama. Ya anlatabileceğim üzere daha Tony Stark'ın çocuğu çocuk yani. Hani anlatabiliyor muyum? Ki bu süre zarfında gibi düşünürsek ben e, D C evreninin de çok hızlı ilerleyeceğini zannetmiyorum açıkçası. Bu yüzden yani bırakın Dick'i Nightwing olarak görmeyi, ben Robin olarak görürsek böyle ha iyiymiş diyeceğim. Ki Jason'ın gelmesi falan çok olanaksız. Bu yüzden Bizarro'yu getirirlerse benim gözümde biraz harcamış olurlar. Çünkü günümüzde hani anti kahraman filmleri bence biraz daha tutuyor. Hani Daredevil'dır, şeydir, Deadpool'dur falan, onlar bir tık daha tutan film türleri. Bu yüzden bence Bizarro'yu falan getirirlerse bir tık kötü olacak. Ki çünkü harcamış olacaklar karakteri. Outlaws gibi bir seri yapmaktan eksik kalacaklar. Ki bu saçma olur yani. Çünkü insanlar artık yeni nesil kahramanları daha çok tercih ediyor.
Ee, bir tahminimden yola çıkacak olursak e, filme bakıyorum, Lex Luthor var, işte Lois Lane var, şey var, Clark Kent var. Düşünüyorum abi. Şimdi bir paralel evren var. Bu paralel evrende Lex Luthor'la Lois Lane'in bir çocuğu oluyor. Yani Lois Superman'i aldatıyor ama Lex Luthor'la. Yani yapılabilecek en saçma şeylerden biri bence ve bundan bir çocuk dünyaya geliyor. Hani bu seriye eğilebilirler mi? Eğilebilirler. Çünkü ben şöyle düşünüyorum abi. Entrika filmi sarar. Ki ben filmden yer yer Tobey Maguire'ın Spider-Man'in gibi bir vibe aldım ya. Bunu sadece ben mi aldım bilmiyorum ama öyle bir vibe aldım. Yani e, filmin atmosferi, ortamı bana nedense o film gibi hissettirdi ki süper kahraman filmlerinde de sıkça karşılaşılan durum bu ilişki değişimleri falan. Ya bu yüzden bence ileriki filmlerde Lex Luthor ve Lois Lane arasında bir yakınlaşma olabilir ki yani bunun sebebini anlamıyorum. Lex Luthor çok çirkin bir adam. Lois yapma. Bak önünde mis gibi adam var. Superman var önünde. Öyle bir saçmalık yapma lütfen. Ya bu şekilde. Bu arada çizim şey böyle çok da iyi bir çizim değil. Sadece konuşmak için, hani konuştuğumda arkaya koymak için yaptığım bir şeydi. Dijital resim çiziyorum normalde de benim grafik tabletim bozuldu, soketi bozuldu. Ve e, yeni bir grafik tableti üniversiteye başlayınca daha iyi bir marka olarak almayı düşündüğüm için yaklaşık bir yıl falan ben grafik tabletsiz kalacağım. O biraz üzüntülü ve parmakla da bu kadar oluyor. Ya o yüzden iyi günler.